Herkese yeniden merhaba. Görmüş olduğunuz işlemi sadeleştirebilir misiniz arkadaşlar? Yani tamamen kök dışına çıkıyorsa kök dışına çıkartabilir misiniz? Çıkmıyorsa en azından bir kısmını kök dışına çıkartabilir misiniz? Hemen yapalım. Öncelikle bu işlemi yapıp kök dışına çıkarmaya çalışırsanız arkadaşlar kök içerisinde 221.778'in nesini bulmamız gerekiyor? Karekökünü bulmanız gerekiyor veya bunu kök dışına bir kısmını çıkarmanız gerekiyor. Bunu da çarpanlara ayırma yoluyla yapmanız gerekiyor. Ama bu biraz zor olacak fark ettiyseniz. Onun için bakın şöyle bir yol takip ediyoruz. Öncelikle şu 221 222.444'ten 444'ü çıkartalım. Yani şöyle bir şey yazalım. 222.000 artı 444 yazalım. Eksi 666 olsun. O da eşittir. Şuradaki işlemi yaparsak arkadaşlar sonucum bakın şu olacak. 222.000 eksi 222 olacaktır. Tamam. Burada eğer 222 ortak paranteze alırsak, 222 ortak paranteze alırsak, buradan da arkadaşlar 1000 eksi 1 gelecektir. Tamam. Şimdi bakın şöyle bir şey çıkacak karşıma. 222 çarpı 999. Peki buradan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi 222'nin içerisinde 2 çarpı 111 var. Çarpı 999'un içerisinde 9 çarpı 111 var. O halde arkadaşlar 111'in karesi çarpı 9 ile 3'ün karesidir. Çarpı 2 olacaktır bu ifade. Karesi olanlar dışarı çıkarsa 111 çarpı 3, karekök içerisinde sadece 2 kaldı. Yani sonuç olarak biz 333 kök 2 bulduk. Bu kadar. Sadece buradaki espri şu çıkarma işlemini görebilmekten ibaret. Daha sonra bildiğiniz cebirsel işlemler. Evet, daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.